Karşıt görüşlü öğrencilerin kavgası kanlı bitti. Ege Üniversitesi Ülkü Ocakları sorumlusu Fırat Yılmaz Çakıroğlu hayatını kaybetti.
Ben Fırat Çakıroğlu. Ege Üniversitesi Tarih Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiydim. yirmi Şubat iki bin on beş günü üniversiteye yuvalanmış P K K militanlarınca bıçaklandım. Can kurtaran tam kırk beş dakika sonra geldi. Arkadaşlarım beni hastaneye polis aracıyla götürmek istediler. Polis kabul etmedi ve kan kaybından öldüm. Ben okulda cirit atan P K K'lılara mertçe, yiğitçe karşı çıktığım için öldürüldüm. Ben duvarlara açık açık bölücü sloganlar yazanlara meydan okuduğum için öldürüldüm. Ben bir Türk genci olduğum için öldürüldüm. Ben keyfime bakmadığım, umursamazlık yapamadığım, bahane etmediğim için öldürüldüm. Beni öldürenler senin vergilerinle yapılan okulda her gün sana, devletine, ülkene ve bayrağına, dinine, kitabına, ecdadına, Atatürk'e ve senin bütün değerlerine hakaret ve küfür ediyorlardı. Ben Fırat Çakıroğlu. Ben buna dayanamazdım. Ben bu hakaret ve küfürlere karşısında susamazdım. Ben başımı eğip de geçemezdim.
Oğlumun bir hiç uğruna.
Gittin yiğit, gittin ama
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir.
Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir.
Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından.
Kahramanlık içerek acı ölüm tasından ileriye atılmak ve sonra dönmemektir.
Yırtıcılar az yaşar, uzun sürmez doğanlık. Her ışığın ardında gizlidir bir karanlık.
Adsız sansız olsa da en büyük kahramanlık göz kırpmadan saldırıp bir daha dönmemektir.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir.
Bunun için ölüme bir atılış gerekir. Atıldıktan sonra bir daha dönmemektir.
Ve bir şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. Bunu da herkes bilsin. Mücadelemizden yılmayacağız arkadaşlar.